Sunumlarla alakalı bölümünde de ilk sunumu yapmak üzere de Muş Belediyesi'ne de sözü veriyorum.
Kuruluş olarak toplam proje sayımız 8. Bu inşaat sektöründe proje bedelimiz 527 milyon 334 bin lira 77 lira 18.972 lira. Dönem sonuna kadar yapılan harcama toplamımız 200.
2025 yılı 300 dönem için toplam 392 proje planlanmıştır. Bu projelerimizden tamamlanan proje sayımız 248. Devam eden proje sayımız da 10'dur. Yine ihale aşamasında 7 projemiz bulunmakta olup başlanmayan proje sayımız 17, tasfiye edilen proje sayımız da 13'tür. Yatırım programımızda yer alan projelerin toplam bedeli 27 milyar 537 milyon 474 bin Türk lirasıdır. Yıllara sari olan bu projelerin önceki yıllar harcaması 5 milyar 877 milyon 725 bin Türk lirasıdır. Yine 2025 yılı ödeneğiyle bu yatırımların 4 milyar 224 milyon 635 Türk lirasıdır. Genel toplama baktığımızda da 2025 yılında 2 milyar 857 milyon Türk lirası bir harcama gerçekleştirilerek nakdi gerçekleşmede yaklaşık %43.3, fiziki gerçekleşmede yaklaşık %75.5'lik bir seviyeye ulaşılmıştır.
Muş Merkez Atık Su Arıtma Tesisi yapımı projemiz atık suların doğrudan Karasu Nehri bugüne kadar 258 milyon 50 bin 490 TL ödeme. Kandoğan Köyü sınırlarında yer alan sokak hayvanları çocuk oyun grupları, spor aletleri, yedek parça ve kauçuk alım işi yönelik tabela, imalat ve montaj çalışması kapsamaktadır. İş kapsamında ihale süreci tamamlanmış, sökülüp yerine bazalt engelli taşı döşenmesi ve kaldırım onarım işi. İlimiz İstasyon Caddesi, Eski Erzurum Caddesi, proje tamamlandığında engelli kent içinde daha güvenli, konforlu şekilde 3 adet yol ve kaldırım süpürge aracı ve aynı zamanda yaza.
Aynı zamanda öğrencilerimiz için Merkez Külliye giriş nizamiyeleri için giriş olması.